Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, sizler birlikte videonun konsepti bir değil bir sürü aslında. Ama e, bu videoda yanımda Azra var. Video için.
Evet, ben varım.
Azra var, evet. E, şimdi arkadaşlar bu videoda bir sürü olay oldu. Video başlatmadan önce de başımıza bir olay geldi. Anlatayım mı Azra?
Evet.
Şimdi Azra'nın birden hesabı gitti yani. Biz de Jenna sandık. Ama Jenna değildi. Çünkü Jenna çevrimiçi değil. Sonra bir de Azra da şifresini bir yere yazmamış. Ekran görüntüsü almış ve uğraştık falan filan. Sonra girdik. Arkadaşlar korkmayın. Şu anda yedi Şubat, yedi sekiz Şubat'ta Jenna geliyor dediler değil mi?
Evet.
Ve biz oyundayız.
<laughs> Evet. Bu arada e, ben kraliyet peti alacağım.
Azra alsın hemen. Al Azroş.
Gel birlikte alalım. Alıyorum. Ay çok heyecanlıyım. Besliyorum hemen.
Bu arada arkadaşlar siz hemen şu yeni güncelleme bitmeden o yumurtalardan bir sürü paranızı sıfırlayacak kadar alın. Nedenini hemen söyleyeyim çünkü bayağı değerlenecek diye düşünüyorum. Çünkü
Bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben Nursema'ya demedim ama ben onu aldıktan sonra buradaki üç yüz elli liralık yumurtayı da alacağım.
de bakalım. Aferin. <laughs>
<laughs> Şimdi alıyorum. Siz de gelin. Nursema yanıma gel. Şu petimi bir kaldırayım. Bu arada benim bu Squid petim çok e, legendary.
Legendary. Bu arada arkada bir dakika anlatabilir miyim şu olayı? Azra'ya şu yeni gelen yeni gün yeni güncellemedeki o neon kutu çıktı. Gözümün önünde açtı onu ve Legendary Pet çıktı. Bende de bir sürü Legendary Pet vardı ama trade dedim. Ve birkaçı yan hesabımdaydı ve o hesaba çok iyi oldu. Ee, o hesapta neler olsa beğenirsiniz. O petler var işte.
Şimdi ben istiyorum.
Maalesef al bakalım. O hesap banlandı. Hiçbir şekilde giremiyorum ben o hesaba. Siz siz olun, dikkat edin. Azra'ya da demin o yaşandı.
Ben, yani inşallah e, Legendary çıkar ama çok çıkacağını düşünmüyorum.
yüzde sekiz ihtimal var.
Alıyorum. Alıyorum.
Al bakalım.
Bastım. Aldım. Evet.
Arkadaşlar bu arada bugün neon yapacağım ben bu peti. Hatırlarsanız dört tane çıkmıştı en son attığım videoda. Evet.
Nursema, dur dur dur. Nursema gel. Ee, neredesin? Şimdi bana çıkan şeyi Nursema'yla trade'liyorum.
Ne, afen nasıl yani?
Yani benim görevim de aslında Royal e, yani Royal Pet almak.
Hı hı.
O yüzden ben de şu an e, o yüzden bana üç tane iksir verildi.
Evet.
O yüzden ben de bunun bir tanesini Nursema'ya vermek istiyorum.
O bende. Aslında arkadaşlar bu arada siz ver bakalım görsün arkadaşlar. üç tane.
İksiri mi vereceğim şimdi ben sana?
Arkadaşlar bu arada bunun değeri rare. Ve trade'liğinde bize ne petler veriyorlar?
Ha, üç tane değil. Şöyle ayrıştırayım mı? Öyle. Vereceğim şimdi.
Görsün arkadaşlar bir.
Biz bu, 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 bu iksirlerin ne işe yaradığını asla bilmiyoruz. Belki de sana biliyordur.
Ya ben bir Google'dan çevreye baktım ama iksir ayrıştırıcı mıydı neydi? Çok ya ben hiçbir şekilde anlamadım. Bilenler varsa lütfen söylesinler.
Evet. E, Nursema, ben biz bunları eğer çok değerli bir şeyse ya da değerli olmasa birilerine tradeleyeceğiz.
Belki trade'leriz.
Bir sürü bir şey alabiliriz belki.
Ve değerliyse trade'leri, ben trade'lerim değerliyse.
Ben de trade'lerim. Çünkü işime yaramaz diye düşünüyorum. Siz de yorumlara yazmayı unutmayın bu arada. Nerede benim egim? Şimdi görevlerin gelmesini bekliyorum.
Arkadaşlar biz burada videoyu durduralım. Son görev geldiğinde, benim de son görevim geldiğinde videoyu başlatalım.
Bence de.
Ondan şimdilik videoyu durduruyorum.
Evet.
Arkadaşlar bize istekler gelene kadar ben evimi tanıtayım dedim. Bu arada bu evi Azra ile beraber yaptık.
Genellikle benim ben daha çok yaptım çünkü e, Nursema kendi yaptığı odaları göstersin. Şimdi ben burayı kendim yaptım. Nursema sürpriz olarak.
<laughs> Evet. Ve para yatırdım ben bir sürü, o yaptı. Şimdi bu odayı ben yaptım. Burada boşu boşuna bir masa vardı kocaman. Ben de onunla yaptım.
Evet. Bu da Nursema yaptı. Banyoyu da Nursema yaptı.
Bu arada su isteği gelmişken hemen su vereyim.
Benim iki üç görevim kaldı herhalde.
Benim de çok az görevim kaldı. Bu videoda ne ararsanız var.
Ben masanın üzerine geziyorum.
Bu arada arkadaşlar bugün yedi Şubat. Söyledim mi hatırlamıyorum. Burada banyo, burayı da ben yaptım. Bu arada bunu nasıl...
Şimdi benim yaptığım odaları geçelim.
Bir dakika. Bu arada bu çamaşır makinesinin nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Ee,
Koridora gelmedim.
şimdi şuradaki koridoru da ben yaptım. Şu girişi Azra yaptı. Bu bizim Azra ile parti evimiz aslında.
Evet, bu balonları da ben koydum. <laughs> Hayır, işte yiyordu.
Az ben bir yerde duymuştum. Neydi? Böyle petlere, petler yumurtalar hasta olursa Legendary çıkma ihtimali azalıyormuş diye. Doğru mudur bilmiyorum.
Burayı, burayı,
Burayı ben yaptım. Biraz kötü oldu. Boş verin.
burayı fikir olarak ben Nursema'ya verdim. Nursema uzaklaş.
Şuraya Azra yap dedi. Şu ıı, şeyi de ben koydum. Zaten
Şimdi salona geçelim. Benim en ama en beğendiğim yer.
ben en çok mutfağı beğeniyorum. Salon da bura.
Çok güzel bence. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Şimdi benim yaptığım odaları, odaları geçelim.
Üst katı çoğunlukla Azra yaptı. Alt katta çoğunlukla ben yaptım.
Nursema sadece para yatırdı. Alt katı Nursema yaptı. Sadece şu kasayı falan ben yaptım. Şimdi üste gidelim.
Tata.
Dur bir dakika, ben gelemedim. Ha.
Evet arkadaşlar, bu üst katı Azra ile yaptık ikimiz. Şura bu koridor Azra ile ikimizin marifeti. İkimiz de çabaladık.
Şurası da benim marifetim. Şöyle şura.
Evet, arası da Azra'nın. Şimdi misafir odasıyla başlayalım.
Misafir odasını da ben yaptım arkadaşlar.
Misafir odasını Azra yaptı böyle. Şunun rengini değiştirseydin keşke. Neyse unutmuşsun.
Neyleri?
Rengini halının.
Değiştiremedim. Dur bir dakika, değiştirmeye çalışayım.
E neyse kalsın. Bu pet odasını da ben yaptım.
Şöyle. Evet, pet odası çok güzel. Burası Nursema bana dedi ki benim odamdan daha güzel oldu burası dedi. Yani e,
Misafir odası benim odamdan güzel oldu. Çünkü benim odamda televizyon yok.
ama su içme görevi geldi. Ben pet yerine giriyorum arkadaşlar.
Çünkü bir yerde de duymuştum.
Oradan içer
Ee, neydi? Şu hani pet yerinde bir su var ya. Ve oradan içerseniz Legendary çıkma ihtimali yüksek falan.
odamı da göster.
Böyle birkaç duyuru.
Hayır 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 hayır, biri geldi yanıma, biri geldi kanka, reset charter reset. Oh, evime geldim.
Aferin. Şimdi benim odama gidelim. Ben kendi odamı beğeniyorum ama misafir odası daha güzel oldu.
Sana teleport olayım.
Burada para ağacımız var. Para veriyor, alıyoruz. Para veriyor.
Evet, Nursema'ya teleport oldum. Elimde hiçbir şekilde yumurtam. Hayır, Nursema ne yapıyorsun?
Azra kucağına al. Hasta olmuş olabilir şu an.
Olmadı.
Tamam. Ee, şimdi burada da benim odam var işte. Ben burayı çok beğenmiyorum. Burada da pet odası var. Ben pet odalarımı çok güzel düzenlediğimi düşünüyorum. Ama bilmiyorum.
Nursema ya ben şurada oradan çıktı, ben de şurada içireyim bari, ne yapayım?
Tamam. Şimdi arkadaşlar görevler gelsin, biz e, videoyu başlatalım. Azra'nın peti patladı.
Ne çıktı?
Bu ne, bir dakika bir ku...
Rare çıktı, Snow Puma.
Puma. Rare.
Snow Puma.
Bende de var. Bak Azra bende de var.
Of ya. Ben daha güzel bir şey çıksın istiyordum.
Neden bu kadar kötü bir şey çıktı?
Şimdi arkadaşlar benim full görevlerim gelene kadar şimdi Aa, tamam.
Nopuma.
Ee, şimdi arkadaşlar şeye gidelim. Şu yeni güncelleme, oradan bir şeyler alalım değil mi Azra?
Aa, ben bir tane daha alacaktım.
<laughs> Neyse, e, Azra alsın. Azra, ben Çin güncellemesine gidip bir şeyler alayım mı?
Olabilir. Aa, bunlar Tiger mı? Bu kim? Ha, senin değil mi? Çek kız.
Kız ver onu.
Kız ve... Dur sakın ben sana bir yere gideyim deme.
Kanka ben Çin güncellemesine gidiyorum şu an. Ha, hatta ışınlanayım.
Ben de geliyorum ya. Hmm.
Arkadaşlar şimdi şu petleri bir kaldıralım. Ben birazdan şey yaparım.
Ben
Ee, şimdi bu güncellemeden yeni gelen şeyleri siz isterseniz Robux'la, isterseniz de kendi box'ınızı biriktirip alın. Ben box'ımı biriktirdim. Robux ne arasın bende?
Box'ın biriktirdin mi? Box neydi? Bir dakika unuttum ben şu an.
Box Roblox Adopt Me parası.
Ciddi misin? Ya ben, ben benim benim box'ım var mıydı? Ben şu an unuttum her şeyi, bir dakika.
Kaç box'ın var? Şimdi neyse ben almaya başlıyorum şu.
Ya neredesin sen?
Alıyorum.
Neredesin? Teleport alayım dur.
Aldım ben. Kaç tane aldım? Şu an gift'e girip bakalım. Dört tane aldım bile ben.
Kaldı. Neredesin? Hayır hayır sakın açma.
Açmayacağım kızım. Ben birkaçını saklayacağım.
Buradan mı alıyorsun?
Evet, Azra şu ana kadar hiç almadı.
Nerede hani? Hangisini alabiliyorsun?
Şu şu kızım şu.
Nasıl alıyorsun? Çok mu?
Bak şu üç yüz elli liralık.
üç yüz elli lira mı? Ben bundan alacağım.
Aha bu.
Ben şeyden alacaksın zannetmiştim.
Ee, bir neydi? Bir ne çıkıyordu?
Ben alayım mı?
Bir ultra rare çıkıyor. Bir neydi? Rare çıkıyor. Bir de legendary çıkıyor.
Ben bunu görmemiştim. Oha, bir adam bunu bana trade'lemişti kediye. Almamıştım değersiz diye. Allah'ım.
Bu arada Azra'nın dediği Neon Cat.
Alıyorum. Aldın mı sen?
Aldım ben. Hadi bir tanesini açalım. Şansımıza legendary çıkmayacak eminim.
Kaç tane aldın?
Dört tane, bunu açarsam üç oluyor.
Açıyorum ben açtım.
Ben de açtım şu an.
Oha, ne çıktı bana?
Hadi lütfen legendary ya.
Bak.
Olsun o şey, o ultra rare.
O neydi Nursema? O neydi?
Beyaz kaplan. Azra'nın çok istediği pet. En istediği pet.
Sakın. Lütfen gel trade'leyelim. Ya uf.
Hadi. Koydun mu? Koymamış. Oh, en çok istediğim şey buydu.
Azra'nın hayallerini gerçekleştiriyorum. Çek.
Dıf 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 dıf.
<laughs> Şu an kabul ettik. Evet.
Çok mutlu oldum. Bana kardeşim.
Şimdi ben birkaç tane daha alacağım.
Kanka bence bugünlük yeter.
Daha Legendary'e daha bir şey ay açtım ben yanlışlıkla.
Kanka ne çıktı?
Yok açmadım. Açmışsın.
Gördüm ben. Şimdi ben alıyorum bir tane daha. Kanka bugün istersen paramızı sıfırlayalım.
Evet. Arkadaşlar biz Azra ile kararlılık sıfır yapacağız.
Ben
Sıfırlayacağız. Azra sen de al bayağı al al. Azra kaç liran vardı senin bunu almaya başladığında?
benim iki bin bilmem kaç.
Ya yanlışlıkla ben açıyorum ama.
Şimdi, tamam hadi ben de açtım hadi.
Yanlışlıkla açmamam gerekiyor. Aa bir tane daha beyaz çıktı.
Oo, bana hep aynısı geliyor.
Aa.
Bana hep aynısı geliyor. Bir tane daha açıyorum.
Kanka biraz da biriktir çünkü bunlar bayağı değer kazanacak.
Oo, beyaz çıktı. Nini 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 beyaz çıktı.
Bende iki tane beyaz var.
Nursema bende de şu an iki tane var. Şu çıkar mı? Lunar Gold Tiger.
otuz bir liram kaldı.
Lunar Gold Tiger çıkar mı?
Golden da çıkabilir. Yani Legendary de çıkabilir. Çıkmayabilir de. Arkadaşlar otuz bir liram kaldı.
Ciddi misin?
Yemin ederim <laughs> şu an o kadar param kaldı.
Benim kaç tane kaldı? Benim sekiz yüz elli bir. Bir daha tane, bir tane daha aldım arkadaşlardan.
Benim param yok.
Oo, gold çıktı.
Yemin et.
Yemin ederim şu an elimde.
Dur bir dakika. Arkadaşlar ya. Lunar Gold çıktı Azra ya. Of. Ben de bir tane açacağım. Şu an bende kaç tane gift?
Ben diyorum herkese. Ben çok şanslıyım. Hatta bana herkes diyor ki sen çok şanslısın diyor. Ben inanmıyordum. Gerçekten öyleymiş.
Gerçekten inanmamam büyük şans. Onu bana versene.
Ama
Of. Benim hiç... Ya benim arkadaşlar böyle bir sürü legendary'm vardı.
kanka şurada bir tane kız da görmüştüm. İçeri soktu.
Bir dakika.
Kız.
Ay.
Suyun altında boğuluyor mu? Geliyorum.
Kurtarayım mı seni?
Kurtar beni, tamam geldim.
Hadi içeri girelim öyle aç.
Şu an arkadaşlar beni gram mutlu eden bir şey varsa o da şu an bugün neon yaptım.
Ben, ben o kadar çok istemiştim ki benim de eee, yani bu petim olsun diye. Hadi gel yap.
Azra beyaz petinin olmasını çok istemişti ve oldu.
Beyaz bir de şey gold. Çok istemiştim gerçekten.
Evet, yapıyorum şu an.
Evet Mustafa yapıyor. Ben merak ediyorum. Nerede ki? Nerede hani?
Koyuyorum ya şu an.
Ha koyuyor mu? Ben niye görmüyorum? yirmi lira geldi arkadaşlar. Hep you buy. Kimi talk.
Sonuncusu.
Hadi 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 hadi. Evet şurayı da. Hadi.
Ne oldu? <gasps> Allah!
Bu ne?
Yerim ben seni.
Ee bunun gerçeğiyle bir farklısı değil, bir farklısı değil ki.
Ay, hayır, farklı kızım.
Neredesin? Bakayım.
Ay, bu benim üçüncü neon petim.
Ben... Oha benim birinci var sadece. Bir tane var.
Onlar diğer hesabımda, hesabım kapatıldı.
İnanmıyorum. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim.
De bakalım.
Ee, şimdi nasıl diyeceğim? Ne diyeceğim ben? Ne diyeceğim? Şimdi e, biz Nursema ile böyle petler yapıyoruz ama siz e, daha Roblox oynamayı da, e, yeni yüklediyseniz ve bilmiyorsanız Nursema'nın kanalına izleyin. O çok iyi anlatıyor da.
<laughs>
Ben ilk başta bu oyunu indirdim. Silecektim. Allah bu ne ya? İğrenç bir oyun dedim. Sonra anladım ki. Neyse videoyu bitirelim mi?
Evet, bitirelim. on yedi dakika oldu bile.
Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar. <laughs> Öyle bitirilir mi kız çat diye. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarzda bir sürü bir kon-, bir videonun içinde bir sürü konsept olmasını istiyorsanız aa.
Lütfen hattan ayrılmayınız. Please stay on the line.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarzda bir videonun içinde bir sürü konsept olsun istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.